Arkadaşlar, çocuklarınıza bu beş şeyi mutlaka öğretin. Anne babalar çocuklarının yarın hayata atıldığında sağlıklı birer birey olmalarını istiyorlarsa mutlaka bu beş şeyi öğretmeliler. Bu maddelerden her birisi birbirinden özel ve birbirinden değerli. Öğretmemiz gereken bu maddeler neler? Hemen veriyorum. bir. Çevrenizdeki insanları yargılamayın. Yargılama yanlış bir şey. Çocuklarımıza öğretmemiz gereken yargılamak yerine anlamaya çalışmak. Hataları olabilir, eksikleri olabilir, bize uymayabilirler. Bizden farklı olanı anlama çabası. Bu bir kalite. Bunu küçük yaşta çocuklarımıza öğretmemiz lazım. Aynı zamanda başkasını yargılamaya meyilli olan bir insan kendini iki katı yargılar. Kendini suçlamaya da meyilli hale gelir. Bunun için çocuğumuza empati kurma, onun yerinde sen olsaydın ne yapardın, neler yaşardın, nasıl hissederdin? Aynı zamanda şefkat duyma. Hem kendi için hem başkası için şefkat gelişmişse bağnazlıktan uzak, suçlayan, yargılayan değil, kucaklayan çocuklarımız olur. Toplumun buna ihtiyacı var. iki. Hata yapmak doğaldır. Hatalar mutlaka olur ve hatasız insan olmaz. İnsanları hatalarıyla kabul etmek lazım. Orhan Baba ne güzel demiş. Hatasız kul olmaz, hatamla sev beni. Hatalarıyla insanları sevmeyi öğretmemiz lazım. Çocuklarımız şunu bilmeli. Hatalar öğrenmenin ve gelişmenin anahtarıdır. Hatalarla beraber eksiklerimizi görürüz. Hatalarımızdan çıkardığımız derslerle daha iyi oluruz. Bilinçli anne baba şunu yapar. Kendi yaptığı hataları ve hatalardan çıkardığı dersleri çocuklarıyla paylaşır. üç. Kendinizi daha iyi hissetme gücüne sahipsiniz. Çocuğumuzun sıkıntıları, problemleri olduğunda bununla nasıl başa çıkacağını bilmesi lazım. Çoğu anne baba bile yaşadığı sorunlar karşısında yıkılıyor, depresyona giriyor, bunalım yaşıyor. Bunu atlatamıyor. Onun için daha küçük yaşta çocuklarımıza yaşadığı sıkıntılar, problemler, sorunlar karşısında kendini nasıl rahatlatacağını öğretmemiz lazım. Mesela biraz uyumak, oyun oynamak, müzik dinlemek, bir günlük tutmak, resim yapmak, yürüyüşe çıkmak, bisikletle gezmek, yakın bulduğu birisiyle konuşmak, onu rahatlatacak şeylerle kafasını dağıtmayı öğrenmeli. Kendini yatıştırma yeteneğine sahip çocuklar kendilerini daha güvende hissediyorlar. Bu çocuklar daha esnek ve değişik şartlara daha çabuk uyum sağlayabiliyorlar. Yarın hayatın içinde bu çocuklar bu esneklikleri sayesinde daha başarılılar, daha mutlular. Bunu görmek lazım.
Dört. Duygular önemlidir. Duyguları yargılamak, duyguları suçlamak, işte ağladığı için, kızdığı için, kıskandığı için çocuğu eleştirmek yanlış. Duyguları tanımalı, bilmeli ve duygularını aşmayı öğrenmeli. Duygularını saklamaya çalışma yerine ifade etme ama düzgün bir şekilde ifade etmeyi bilmeli. Kardeşimi sevmiyorum, ölsün o. Aa, denir mi öyle, kardeşin senin o. Şimdi niye ölsün diyor? Kıskanıyor. Evin prensiydi, prensesiydi, ortakçı geldi yanına. Bunu kabul etmek kolay mı? Değil. Kardeşiyle ilgili neler hissediyor, ne düşünüyor, neden böyle düşünüyor? Bütün bunları içindeki duygularını kapatmak yerine paylaşmasını sağlamak lazım. O zaman bu duygularını tanıyor, görüyor ve bu duygularını yanlış değil doğru yansıtmayı da öğreniyor. Yoksa bastırılmış duygular son- sonrasında zarar da verebilir kardeşine. Şunu unutmayalım, çocuklarımız duygularını ne kadar iyi tanırlarsa o kadar iyi yönetebilirler. Ve başarılı insanlara baktığım zaman ne görüyorum biliyor musunuz? Bunların çoğu duygularını yönetme konusunda da çok becerikliler. Beş, kendinize her zaman güvenin. Hocam daha çok bana güveniyor. Her şeyini yaparsan tabii sana güvenir. Onun için bizden çok biz başında baki değiliz. Çocuğumuz kendine güvenmeli. Kendi yeteneklerine, kendi becerilerine, kendi yapabileceklerine asıl güvenmesi gereken kendi. Bunu öğretmemiz lazım. Çocuklarımıza hislerine ve sezgilerine güvenmeyi de öğretmemiz lazım. Çocuk ne kadar çok duygularına, sezgilerine, yeteneklerine, becerilerine güveniyorsa o kadar çok özgüvene sahip oluyor. Ve o kadar çok akran baskısından etkilenmiyor. İnsanların ne dediği, ne söylediği, ne yaptığı onu çok da etkilemiyor. Onlarla mücadele etmeyi de biliyor. Eğer biz psikososyal açıdan güçlü bir çocuk yetiştirmek istiyorsak bu beş maddeyi ama mutlaka ama mutlaka çocuklarımıza vermek zorundayız. Bakın bakalım bu beş maddeyle ilgili sizin durumunuz nasıl? Bu beş maddenin ne kadar farkındayız? Ne kadar çocuklarımıza bu beş maddeyi vermek için gayret içindeyiz? Kendinizi test edin. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. Bunu zaten yapıyorsunuz. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.